Lastik içerisinde biriken su birikintisi sivrisineklerin üremesi için uygun bir ortam sağlıyor.
Herhangi bir haberim yok. İlk kez sizden duydum.
Bir tek lastikte bile binlerce sinek larvası üreyebiliyor.
Çok büyük sorun.
Görünüşte sadece bir lastik. Oysa buraya bırakılan her lastik milyonlarca sineğin üremesine neden olabiliyor. Şimdi bu lastikler geri dönüşüme kazandırılarak sağlığımıza tehdit olmaktan çıkarılıyor.
2019-2024 yılları arasında yaklaşık 350 bin ton, 2025 yılında günümüze kadar da yaklaşık 180 ton hurda lastik belediye ekiplerimiz tarafından toplanmıştır. Ruhsatlandırılmış kurum ve kuruluşlara teslim edilmiştir.
Eskiden kapı pencere açamıyorduk. Şimdi çok daha rahatız.
Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında mücadeleyi daha da yoğunlaştırıyoruz. Ekip arkadaşlarımız yıl boyunca kesintisiz olarak sahada çalışıyor.
Sivrisinekler sadece günlük hayatımızdaki konforumuzu kısıtlayan, bizi rahatsız eden canlılar değil, enfeksiyon hastalıklarının bulaşması ve toplumda yayılması açısından da risk teşkil etmektedir.
Vatandaşlarımız kullanım süresi dolmuş lastikleri doğaya bırakmadan ekip arkadaşlarımıza verebilirler.
Belediyeyi tebrik ediyorum.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak sessiz ama etkili mücadelemize devam ediyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.